Julius Robert Oppenheimer artık çocukluk hayalini gerçekleştirmişti. Bir bilim adamıydı. Hem de tarihin gördüğü en iyilerden biri. Kendisi bir mimardı. İnsanlık tarihinin gördüğü en korkunç icatlardan birinin mimarıydı. Yarattığı bu canavar onu bir anlamda bir şaire dönüştürecekti. Julius Robert Oppenheimer dünyayı değiştirdi. Hem de istemediği, hiç amaçlamadığı bir şekilde ve bu değişim onu da değiştirdi. Atom bombasında bitiriyorlar onun hikayesini genellikle. Ama onun nükleer silahların kontrolünün en azılı savunucularından birine dönüştüğünü, bu hikayede yöneticilerin onu nasıl kullandıkları da vatanseverliğinden tamamen vazgeçtiğini, sonunda devletin de onu alaşağı ettiğini pek bilmiyoruz. Onun hikayesi bilim tarihinin en tartışmalı hikayelerinden biri. Bu onun hikayesi. J. Robert Oppenheimer, namı diğer atom bombasının babası. on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte New Mexico'nun elli altı kilometre kadar güneydoğusunda bir nükleer silah için yapılmış ilk nükleer test. İlk nükleer test bir plütonyum bombası olan Trinity testi gerçekleştirilmiş ve tam anlamıyla bir canavar o gün doğmuştu. Bu canavarın mimarı J. Robert Oppenheimer da o gün oradaydı. Gözleriyle görecekti yarattığı canavarı ve dehşete düşecekti. Rivayete göre patlama sonrasında başını önüne eğmiş, arkasını dönmüş, çölde tek başına yürümeye başlamıştı. Aklından geçenleri tahmin etmek zor değil. Ama asıl garip olan onun aslında orada olmaması gerekiyordu. Evet, Oppenheimer'ın o bombayı üreten laboratuvarların başında olması bile garipti. Yıl bin dokuz yüz otuzların sonuydu. Kendisi söylediğine göre gazeteleri bile okumayan biriydi. Ama olup bitenlerden kaçış yoktu. Özellikle bir Yahudiyseniz Almanya'da olup bitenleri öğreneceğin yaşadığı korkunç şeyler oluyordu. Kazandığı paranın büyük bir kısmını Nazilerden gençleri kaçırmaya ayırmaya başlayacaktı. Bu gençlerin arasında hidrojen bombasının babası olarak bilinen Edward Teller ve Einstein ile o meşhur mektubu hazırlayan Leo Szilard da vardı. Daha sonra aralarına Yahudi eşini kurtarmak için Amerika'ya sığınan Enrico Fermi de aralarına katılacaktı. En iyi fizikçiler bir topluluk haline gelmeye başlamışlardı artık ve tek gündemleri savaştı. Arkada bıraktıkları aileleri, arkadaşları her gün endişeyle Hitler'in yaptığı açıklamaları dinliyorlardı. Bir de şunu çok iyi biliyorlardı. Almanlar bilimde çok ilerideydiler. Ve atom parçalandıktan beri de akıllarında tek bir soru işareti vardı. Ya Almanlar atom bombası yaparlarsa? Gördükleri, yaşadıkları bunun hiç de iyi bir ihtimal olmadığını öğretmişti onlara. Aralarında toplama kamplarından kurtulanlar bile vardı. Bir şeyin de farkındaydılar. Amerika bu işi hiç de ciddiye almıyordu. Ortaya çıkan müthiş enerjiden, atom enerjisinden ve bunun bir silaha dönüştürülebileceği ihtimali üzerinde durmuyorlardı bile. Ellerindeki devasa orduya, savaş gemilerine, uçaklarına güveniyorlardı. Ama bu canavara karşı hepsi çocuk oyuncağı gibi kalacağının farkında değildi.
Bunu anlatmaları gerekiyordu. Bunun için sözü dinlenecek biri gerekiyordu. İşte o ünlü mektupta bu nedenle ortaya çıktı. Özellikle Leo Szilard'ın bastırması ile Albert Einstein bu mektubu yazmıştı. Kısaca mektupta şöyle yazıyordu. Hitler atom bombasını yapmak üzere. Yaptığında da kullanmaktan çekinmeyecektir. Onu birilerinin durdurması lazım, gerekiyor diyordu burada. Belirtmek lazım, bu istek doğrudan Einstein'dan değil, Amerika'ya sığınmış Yahudi kökenli fizikçiler topluluğunun girişimiyle oluşturulan bir kamuoyu sonrasında bir anlamda Einstein'dan da istenmiş ve o da ciddiyetin farkında olduğu için kabul etmiş. İçerik topluluk tarafından hazırlanmış, hatta atom bombası için gerekli uranyum miktarı ile ilgili hesaplamalar doğrudan Oppenheimer tarafından yapılmıştı. O da Heisenberg gibi doğru hesaplayamasa da onun kadar uzak bir çıkarım yapamamıştı. Bu istek de bu arada bir süre rafa kaldırılmış, ilk etapta harekete geçilmemişti. Fakat bin dokuz yüz kırk birin Aralık ayında Japonya imkansız bir görev sonunda savaş gemilerini binlerce kilometre denizden fark edilmeden götürüp ünlü Pearl Harbor saldırısını gerçekleştirdikten sonra Amerika ikinci Dünya Savaşı'na ister istemez dahil olmuştu. Ve çok geçmeden de tüm zamanların en büyük, en pahalı, en kapsamlı bilimsel projesi Manhattan Projesi hayata geçmişti. Milyarlarca dolar, binlerce bilim insanı aynı şey için bir araya gelecekti. Ama tabii bu kadar bilim insanının bu kadar dahiyi de yönetebilecek birine ihtiyacı vardı. Bu işlerden anlayan, karizması olan, herkesin dinleyeceği birisi. Zira tamamen gizli bir projeydi. Bu kimseyle, aileleriyle bile konuşmalarına izin yoktu. Çoğu zaten laboratuvarda yatıp kalkıyordu. İşte bu gruba liderlik etmesi için o dönem Manhattan Projesi'nin askerlik direktörlüğü için seçilen General Leslie Groves Oppenheimer'ı seçecekti. Bu ciddi anlamlarda hiç kimsenin beklemediği bir hareketti. Zira Robert Oppenheimer çok iyi bir fizikçiydi ama onun laboratuvarda işi yoktu. O bir teorik fizikçiydi. Ekipmanlardan, deneylerden pek anlamazdı. Bir söylentiye göre Leslie Groves onu ün salmış liderlik ve öğretmenlik yeteneği için tercih etmiş. Ama daha güçlü söylentilere göre ise kapısını çaldığı hiçbir bilim insanı bu görevi kabul etmemişti. Son gittiği isim de Oppenheimer. Başka bir sorun daha vardı. Daha sonra başını büyük işler açacak bir sorun. Oppenheimer'ın geçmişi. Kendisi açıkça hiçbir zaman destekçi olduğunu söylemese de çevresindeki birçok kişi, kardeşi, kardeşinin eşi, arkadaşlarına birçoğu Komünist Parti destekçisiydi. Biliyorsunuz bugün bile Amerika'da komünist olmak büyük günahlardan birisidir. Kelimenin kendisi bir hak- hakaret olarak kullanılır. Hatta işte bu nedenle aslında ordu Oppenheimer'a güvenlik soruşturmasına onay vermemişti. Ama General Groves her bir adımının izlenmesi, tüm telefonlarının dinlenmesi koşuluyla şahsen sorumluluk alarak onaylatmıştı. Oppenheimer'ı ve henüz otuz sekiz yaşındayken aralarında Edward Teller, Enrico Fermi'nin de olduğu bilim insanlarının başına geçmişti.
İlk olarak yüz kişilik bir ekipte Los Alamos'ta da daha önce yatılı okul olarak kullanılan tesiste çalışmalar başlayacaktı. Daha sonra bu sayı altı bin kişiye çıkacaktı. Ekibin toplanması da filmleri aratmayacaktı. Bu arada bazı isimler evlerinden uykularından uyandırılıp devlet görevlileri tarafından çok gizli bir görev için, vatani görev için görevlendirilmek üzere alınmış, bazıları ise diğer bilim insanları tarafından ikna edilerek dahil edilmişti projeye. Amaç da belliydi. Hepsini de bu ortak amaç etrafında birleştirmek de çok zor olmamıştı. Ancak çalışmalar tüm hızıyla devam ederken bir şey oldu. Tüm planları değiştirecek. Hepsinin etrafında toplandığı amaç ortadan kalktı. Evet, Almanya bin dokuz yüz kırk beşin Mayıs ayında teslim oldu. Ama proje dağıtılamazdı. Zira savaş bitmemişti. Japonya'nın tanrılaşmış imparatoru Hirohito teslim olmuyordu. Tüm komşularına saldıran ve birçok katliamın suçlusu olan bu düşmanın da yok edilmesi gerekiyordu. Diğer taraftan bomba da neredeyse hazırdı. Frank Roosevelt'tan sonra yönetime geçen Truman'ın ise bombadan haberi bile yoktu. Bu bombadan haberdar olduktan sonra gücünü anlamış ve Japonya ile savaşı bitirebileceğini anlamıştı. Hemen test edilmesini emretmiş ve o Trinity testi gerçekleşmişti. Bunlar birkaç ay içerisinde gerçekleşiyor. bin dokuz yüz kırk beş ayının Nisan ayında Roosevelt ölmüş, Mayıs'ta Almanya teslim olmuştu. Temmuz'da Trinity testi gerçekleştirilmiş ve çok geçmeden altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya ve üç gün sonra Nagasaki'ye havadan ölüm yağmıştı. Oppenheimer ve ekibi başarmıştı. Müthiş bir dahiden, harika bir öğretmenden, şair ruhlu teorik bir fizikçiden, kendi tabiriyle ölümün mimarı doğmuştu. Ve onun hikayesi hiç de onun istemeyeceği bir şekilde sonlanacaktı. Oppenheimer'ın ülkesine istediği veren o dahinin vatan haini ilan edilip yargılanmaya giden bir sonu olmuştu.